Tamam. Yani bir avuç tohum arka bahçenizde küçük bir toprak parçası var. Bu minik tohumları nasıl bir sürü taze, sağlıklı sebzeye dönüştüreceğinizi mi merak ediyorsunuz? Size benim bunu nasıl yaptığımı göstereyim. Adım adım. İlk olarak bahçemde güneşli bir yer seçiyorum. Toprağı basit bir el tırmığıyla gevşetiyorum. Kabarık ve ekime hazır olduğundan emin oluyorum. Sonra tohumlarımı alıyorum. Bu rehber için en sevdiklerimden biri olan domates ekiyorum. Toprağa sığ delikler açıyorum. Bir veya iki tohum bırakıyorum. Nazikçe üzerlerini kapatıyorum. Şimdi en önemli kısım sulama zamanı. Tohumları yıkamamak için nazik bir sulama kabı kullanıyorum. Toprak nemli kalmalı ama çamur gibi olmamalı. Her sabah toprağın kurumadığından emin olmak için parmağımla kontrol ediyorum. Bir veya iki hafta sonra küçük yeşil filizler belirmeye başlıyor. İşte o zaman gerçekten heyecanlanıyorum. Fideler büyüdükçe çok kalabalıklarsa seyreltiyorum. Her bitkiye uzanmak için yeterli alan bırakıyorum. Bitkilerim büyüdüğünde onlara biraz doğal gübreyle yardım ediyorum. Kompost harika iş görüyor. Köklerinin etrafına serpiyorum ve tekrar suluyorum. Ve unutmayın, sebzeler güneş ışığını sever. Bu yüzden hiçbir şeyin onların ışınlarını engellemediğinden her zaman emin oluyorum. Günler geçtikçe rutini sürdürüyorum. Sulama, zararlı kontrolü, birkaç haftada bir biraz gübre verme. Yakında çiçekler açmaya başlıyor ve ben farkına varmadan minik yeşil domatesler beliriyor. Sabır ve özenle o küçük domatesler büyüyor, olgunlaşıyor ve sonunda kendi taze sebzelerimi doğrudan bahçeden topluyorum. Dürüst olmak gerekirse tek bir tohumdan hayatın büyümesini izlemek en güzel duygu. Bir deneyin ve doğanın sizi şaşırtmasına izin verin.